Bizler bir şeyleri idare ediyoruz. Oysa bizlerin tedbirli olması lazım. Sergen hocamız giderken ben çok üzüldüm. Her zaman söylüyorum, hocamız şu anda bizim aldığımız kupaların, müzeye koyduğumuz kupaların altında ismi olan bir teknik direktördür. Hiç tedbir almamıştım ama bundan sonra biraz tedbirli olmam gerekiyor, araştırıcı olmam gerekiyor. Ama Önder Hoca böyle devam ettiği müddetçe ki bence edecektir. Bizim onun arkasında durmamız lazım. Camiamızın çocuğu, nazik, duygusal, beyefendi, asil bir duruşu var. Benim için şans, Beşiktaş camiasına şans. Allah eksikliğini vermesin, Allah yolunu da açık etsin. Şansı da bol olsun.
Sezon sonuna kadar böyle bir planlamanız olur mu Önder Karaveli ile ilgili sezon sonuna kadar devam etmesi yönünde?
Vallahi niye sezon sonu yani iyiyse, her şey iyi gidiyorsa, hocam mutluysa, başarılıysak, başardıysak devam etsin bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene.
En azından ilk aşamada.
Bir de bizim bundan sonra artık Beşiktaş'ın geleceğiyle ilgili daha farklı bir strateji üretmemiz gerekiyor. Ekonomisiyle, yapmamız gereken transferlerle, altyapıdan geliştirmemiz gereken çocuklarla Önder Hoca'nın buna çok uygun biri olduğunu düşünüyorum. Allah inşallah bir aksilik yaratmaz, yolumuza devam ederiz.
Bugün itibariyle teknik direktör arayışları bitti diyebilir miyiz o zaman? Önder Karaveli devam edecek diyebiliyor muyuz?
Yok, ben Beşiktaş'ı idare ediyorum. Ben her türlü tedbirli olmak zorundayım ama hocamın yolu açık olsun. Önce onun arkasındayım.
Başkanım, Şenol Güneş iddiaları da vardı.
Önce hocama yakışır bu işler. Tabii ki onundur, evet.
Başkanım, Şenol Güneş iddiaları da vardı. O konuda ne söylersiniz?
Şu anda Önder Hoca takımı çok iyi idare ediyor. Tercihlerimizden biri kim olur onu şu anda söylemek ve tartışmak istemiyorum. Yeri ve zamanı değil bu. Şans hocamızın, önce Önder hocamız gerekeni bizim ona o imkanı tanımamız gerekiyor. Yol onun açık olsun.
Başkanım, soruları soran arkadaşımızın daha yeni çocuğu oldu.
Başkanım devre
İlk kez baba oluyor.
O günün Sayın Başkan, o gün.
O gün ışıklardan seni göremiyorum. Ben yaşlandım. Bebeğiniz için sizi kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Önce ailenize, sonra vatana, millete. İnşallah Beşiktaşlı olur o da. Temennim o tabii.
Sayın Başkan teşekkür ederiz.
Tamam.
Sayın Bakan çok affedersiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biraz önce siz de vurgu yaptınız. Süper Kupa maçı var Katar'da. O karşılaşmada Önder Hoca takım başında olur mu? En azından onunla ilgili bir şey söyleyebiliyor musunuz?
Olur olur. Sağsa selametse olur. Neden olmasın? Biz hocamızla o maçtan sonra da devam etmek istiyoruz. Ama kendimi bağlayıcı, bilemediğim, gelişecek ters şeylere karşı da tedbirli olmak zorundayım.
Peki.
Ama hocam benim iyidir ve tercihimdir ve projelerime uygun bir hocadır. Onunla yürümeyi istiyorum. Yönetim kurulu da çok arzulu, taraftar da istekli. Yani Önder Hoca'nın hak ettiği bir şey Önder Hoca'nın elinden bir başkasının alması mümkün değil.
Peki.
Ama zaman ne gösterir? Kendimi bağlayıcı bir şeyler de söylemek istemiyorum. Hocamın Allah yolunu açık etsin. Kupa maçına bu gönderdikleri hakemden başka hakem bulamadıkları için federasyon ve MHK'yı tebrik ediyorum. Eğer hakem eksikliği varsa ben bile hakemlik yapmaya hazırım. Saygılar. İyi akşamlar canım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar Sayın Başkan, teşekkür ederiz.
Sağ olun.